Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Göster. Bileklik ya da kolye.
Oo, bileklik. Takı tasarımı değil mi?
Evet.
Yakından gösterelim. Evet. Evet. Bakın böyle. Böyle. Hangisinden başlamak istiyorsunuz?
Arkadaşlar hangisinden başlayalım? Çok renkli, çok güzel. Öğretmen ödev vermiş. Güzel bir şey.
Evet. Bakalım. Bence şunlardan, şu ikisinden başlayabilirsin.
Öyle mi?
Hı hı.
Hangisi?
Eğer takipçin çok olursa bir tane takipçi hediye yollayabiliriz değil mi? Bir tane kolye yaparsın, isim yaparsın takipçinin ismi.
Tam nasıl yapacağım?
En çok isteyen takipçin kimse kargoyla göndereceğim ben.
Tam nasıl göndereceğiz?
İsmini yazacağız.
Tamam olur. Arkadaşlar.
Ama iyi yani güzel like'lar alırsak bakacağız bakalım yani hangisi daha güzel olacak. Ona göre yapacağız. Hadi bakalım. Başla.
Arkadaşlar. Bu da ip düşmesin diye.
Evet aslında öyle de var. Şöyle renkliler de var. Böyle klipsler var. İsterseniz böyle şeyler takabiliyorsunuz.
Evet.
Böyle göstereyim. Daha güzel de alabiliriz ileride.
Arkadaşlar şimdi yapıyorum.
Evet başlayalım.
Bu kolay biraz açık.
Kolay mı?
Bu kolaydı.
Sesine ne oldu? Sesim mi kısıldı?
Ha bu kolaydı diyorum. Ha bunu şeyle böyle.
Bakalım, bakalım bileklik yapacağımız takipçin kim olacak?
Bunları takacakmış.
Merak ediyorum sen.
Arkadaşlar ne olur bak 34 abonem var. Ne olur olun. Çok mutluyum bak yemin ederim.
Olacak olacak inşallah.
Hedefim 50 olmak. 50 olunca
50 ne ya? 50 çok az. 100 olsun, 100 bin olsun.
anne canlı yayın açıyorsun.
Öyle mi? Hadi bakalım inşallah. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz.
Ne olur arkadaşlar ya. Vicdanınız varsa.
Tamam.
Dilenci gibi değil.
Bakalım hangisini yapıyorsun?
Kelebek.
Kelebek mi?
Hı hı.
Ay ne güzel ya şu takılar. Baksanıza. Of.
Kargole bir tanesinden hediye.
Şu belki bir tane kız takipçimiz olur. Şöyle bir şey yaparız. Bakacağız yani artık kim olacak.
Arkadaşlar yani kızsınız, bizi izliyorsunuz. Türkiye benim %61 tam Türkiye beni zaten kadın olarak %61 izliyor.
Tabii ismini söylesin. Bize çekiliş yaparız. Hı hı.
Hangi isminiz neyse yollayın. Biz size kargoyla teslim edeceğiz.
Tamam. Cihangir'in özel tasarım bilekliğini takmış olacak o kişi.
Adresinizi verin. Bak arkadaşlar yoruma yazın, adresinizi verin.
Tamam. Hadi bakalım.
Böyle
Söz göndereceğiz.
yemin ederim göndereceğiz.
Sen kendi ellerini hazırlayacaksın. Hatta o takipçinin videosunu hazırlarken de yine çekim yapacağız değil mi? Kendi ismini söyleriz buradan, videodan.
Evet. Neyse. Her şeyi yaparım arkadaşlar.
Oradan bir bağlamak gerekiyor. Çünkü aşağıdan düşüyor galiba. Neyse biz devam edelim. Takının son halini paylaşmış oluruz, tamam mı?
Çok çok yok.
Arkadaşlarla. Bir dahaki videomuzda takının son halini paylaşacağız.
Ama ne alaka?
Hadi bay bay de. Bir dahaki videoda. Hadi bay bay.
Bye bye.